Saygıdeğer hanımefendiler, bugün sizlerin emeğinin karşılığı olan güzel bir serginin açılışındayız. Kadınlarımızın ne kadar marifetli olduğunu aslında biz biliyoruz ama bizim içimizdeki cevherin bir çıkarmak da çok çok önemli. Emeğinize sağlık diyorum. Gerçekten Halk Eğitim Müdürlüğümüzle beraber belediyemiz de desteklerini her zaman vermektedir. Ortak çalışıyor. Kadınlarımızın ekonomiye katkısını, bir aileye katkısını, bütçeye katkısını, kendi e, emeklerinin karşılığında e, kendi cevherlerini çıkararak e, topluma karışmasında en büyük destekleri vermeye çalışıyoruz. E, amacımız da budur. E, burada da yine de vermeye devam edeceğiz. Bugün burada güzel bir sergi oldu. Emeğinize sağlık diyorum. Bütün hocalarımızın, e, vesile olanların, sizlerin de hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi
Bunları yapıyor. Ee, arkadaşımız dışarıya da satış yapıyor. Hanımefendi elinde patikler, çekimler. Ee, Evet, üstünde işlemeler var.
işlemeli değil mi?
Şu şekilde mesela. Şu şekilde işlemeler yapıyoruz. Sonra bunu bu e, çanta aparatı var. Aparatlara şey var. Yani hatalarımızdan da tasarım çıkartıyoruz. Mesela makas yanlışlıkla vurdu. Hemen oraya ya bir işleme yapıyoruz ya bir nervür dikiş yapıyoruz falan. Yani sanatsal dokunuşlarla o kalıpları şey yapan kişiye özel herkesin kalıp yapıp daha sonra kendi evlerinde de o kalıplara şeylere üstüne koyarak kesip kendileri üretebiliyorlar. Evet.
Gelsin.
Onları kıyafet Bunlar da mesela dantelleri dönüştürüyorlar. Eskiden kalma, çeyizlerden kalma dantelleri söküyorlar. Ondan sonra
Ellerinize, emeklerinize.
Onu da paylaşırsın.
Kule yapma.